Alt segmenti bir alttaki plexusun başlangıç yani en üst segmentini oluşturmaktadır. Mesela plexus cervicalis'te C bir, C iki, C üç, C dört liflerini sayıyoruz. Ve bakınız servikal plexusun en alt segmenti servikal dört segmenttir. Bu segmentten bakın brachial plexus'a katılan bir dal görüyoruz. C dörtten giden bir dal. Bu birinci kuralımız. İkinci kuralımız ise şudur. Torakal on bir ve torakal on iki segmentlerle torakal bir ve torakal ikinci segmentler, torakal on bir on iki plexus lumbalis'e, torakal bir ve ikinci segmentler ise plexus brachialis'in yapısına katılan segmentlerimizdir. Şimdi bu kuralları, özellikle birinci kuralımızı çok fazla önemseyerek gelelim TUS'ta sorulan bu plexusların detaylı incelenmesine. Çok fazla soru sorulur TUS'tan. Tekrar söylüyorum, tıpta uzmanlık sınavında en fazla soru çıkan yer <coughs> pardon, nöroanatomi bölümüdür. Dolayısıyla plexuslar ve kraniyal sinirler de bu bölümde en fazla soru çıkan yerlerden bir tanesidir. Arkadaşlar servikal plexus C bir, C iki, C üç ve C dört segmentlerinin ön dallarının katılımıyla oluşan bir plexustur. İlk dört spinal sinirin ön dalları. Çıkmış olan TUS sorusudur. Servikal plexus hangi segmentlerin katılımıyla oluşur? Şimdi hatırlayalım. Medula spinalis'te sizlere ben medula spinalis'in hangi segmentinin, hangi seviyesinin, hangi tip lifler içerdiğini söylemiştim. Dolayısıyla bu ilk dört servikal plexusu oluşturan segmentlerde herhangi bir şekilde simpatik ya da parasimpatik lif yoktu. Ancak buna karşın duyusal ve somatomotor lifleri bu segmentlerde görebiliyorduk. Dolayısıyla servikal plexusu oluşturan lifler içinde, sinirler içinde öyle dallarımız var ki saf duyu lifleri göreceğiz. Öyle dallarımız var ki saf duyu ya da motor göremeyip ikisini bir arada göreceğiz. Peki servikal plexus nerede oluşur? Servikal plexus boyun servikal yani vertebraların yan taraflarında processus transversusların hemen ön tarafında oluşur. Esas olarak dört tane dalımız vardır. Birincisi nervus auricularis magnus, ikincisi nervus transversus colli, Üçüncüsü nervus occipitalis minor ve dördüncüsü de nervus supraclavicularis'tir. Bakın bir kez daha görelim. İşte nervus auricularis magnus, işte nervus occipitalis minor, işte nervus transversus colli, işte nervus supraclavicularis. Biz bu dört dalı sorusunu bekliyoruz. Nedir beklediğimiz sorusu? Bu dört dal arkadaşlar plexus cervicalis'in saf duyu içeren dört tane dalıdır. Yani bu duyular, bu sinirlerde somatomotor lif göremeyiz. Zaten simpatik ve parasimpatiği göremediğimizi anlatmıştım sizlere. Demek ki bu dört dal plexus cervicalis'in saf duyu içeren dalıdır. Ve biz bunlara bir sınıflama yapıyoruz. Nedir sınıflama? Bir ridiculous da yapıyoruz. Bakın Atos. Yani auricularis magnus'un A'sı, transversus colli'nin T'si, occipitalis minor'ün O'su, supraclavicularis'in S'si olmak kaydıyla. Bu da bizim hatırlamamıza yardımcı olacak ridiculous'lardan bir tanesidir. Ben bu soruyu çok bekliyorum arkadaşlar.